Arabayla trambolinin sağlamlığı test edilir mi? Peki bir trambolin ne kadar dayanıklı olabilir? Bunu test etmeye karar veren bu çılgın ekip ilk testte sahneye tam yüz kiloluk bir traktör lastiği çıkıyor. Lastik yüksekten düşüp tramboline çarptığında yaylar darbeyi başarıyla emiyor ve dev lastiği yaklaşık dört metreden fazla havaya sıçratıyor. İkinci denemede işleri biraz daha büyütüyorlar. Bu kez sırada ağırlığı yüz elli kiloya yakın bir jetski var. Tramboline çarptığında güçlü bir şekilde geri fırlıyor ve yaklaşık dört metre havalanıyor. Üçüncü testte çıta iyice yükseliyor. Bu kez sahneye tam üç yüz kiloluk bir otomat makinesi çıkıyor. Dev cihaz tramboline çarpınca yaylar ciddi şekilde zorlanıyor ama hala ayakta kalmayı başarıyor. Ve sıra büyük finale geliyor. Bu kez testin başrolünde yaklaşık bir tonluk bir araba var. Araç yüksekten düşüp tramboline çarptığında inanılmaz bir şey oluyor. İki kez sekiyor ve tüm bu şiddetli darbeye rağmen trambolindeki yaylar inanılmaz bir şekilde sağlam kalmayı başarıyor.